Evet. Şimdi çocuklar eğlenceli kısmına geldik, soru çözme. Ama anlamak önemli. Doğru anlamak önemli. Nasıl doğru anlayacağız? Şurada yazılan açıklamayı, sorunun açıklamasını dikkatli dinleyeceğiz. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Şimdi diyor ki ASB açısı ve DSC açısı doğru açıdır. Bakalım mı bir?
Evet.
ASB yani şu çizgi neymiş? Doğru.
Doğru.
Kaç dereceydi doğru açı?
130, 180.
180. 180 derece. Bak burası kaç derece? Ortayı baz aldığımızda 180 dereceydi.
180.
Değil mi? Bir doğru açı 180 dereceydi. DSC, DSC. Gördünüz mü?
Hı hı.
Gördünüz mü?
Evet.
İkinci doğru. Bu da kaç derece yine?
180.
Doğru açı olduğu için 180 derece zaten doğru açı. Anlaşıldı mı? Doğru açı.
Anlaşıldı.
Buradan başlıyorum sıfırdan. Hop dönüyorum. İşte bu 180 derecelik açı çizdim ben. Gördün mü?
Evet.
Buna 180 derece diyoruz. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Sıfırdan başladım. Tekrar hemen arkama döndüm. 180 derecelik açı çizdim. Tekrar döndüm. 180 derecelik açı çizdim. Doğru üzerinde gidip geldiğim için 180 derece olduğunu ne yaptık? Tekrar etmiş olduk. Bunu anladık mı?
Anladık.
Evet, doğru açıdır diyor. SCB kaçtır? SCB yani burayı soruyor bize. Neyi vermiş? ASC'yi de vermiş. Kaçmış? 135 dereceymiş. 135 derece ise eğer, yani şöyle baktığınızda şurayı gördünüz mü? Burası aslında ne olması gerekiyor kızlar?
Evet.
Ne olması gerekiyor?
180.
Değil mi? Şurası 180 derece olması gerekiyor. Ama 180 derece değil. İkiye bölünmüş. Bir kısmını söylemiş bize 135 diye. Diğer kısmını da size soruyor. Burayı. Bulabilir miyiz? Nasıl buluruz?
180'den 135 çıkar.
Değil mi?
Evet.
Evet, güzel. Aferin Derya. 180'den 135'i çıkarttığımız zaman işte burası bize neyi verecek? 180 derecenin verilmeyen diğer açısını verecek.
180.
Anlaşıldı mı çocuklar? Peki bu işlemi size bırakıyorum. İşlemi yapmıyorum. Burada da Derya ve Defne yapacaklar işlemi. Şimdi ikinci sorumuzun açıklamasına geldik. İkinci sorumuzda zaten görüyoruz. MSN bir doğrudur. MSN. Gördük mü bir doğru olduğunu?
Evet.
Evet. Bunun bir doğru olduğunu gördük.
KSL dik açıdır. KSL'yi gördük mü?
Evet.
Bunun bir dik açı olduğunu zaten bize sembolle göstermiş bir dik açı sembolüyle.
Evet.
Evet. Peki biz yine KSM'nin ya da MSK'nın 70 derece olduğunu görebiliyor muyuz buradan?
Evet.
O zaman burayı biliyoruz aslında biz. Değil mi?
Evet.
Bilmediğimiz ne var? LSN açısı. Nasıl buluruz? Nasıl buluruz? Tamamını biliyor musunuz?
Evet.
Kaç derecedir burası?
180.
Değil mi? 180 derecedir. Peki verilmeyen açıyı nasıl bulabilirsiniz?
180 ile 70'i çıkararak.
Sadece 70'i çıkarmamız yeterli olur mu peki? Başka? Kaç tane açı var orada?
90.
90'ı da çıkarmamız gerekiyor, değil mi? Çünkü bu ikisi artık belirli olan açılar. Yani 90 ve 70 derecelik açılar birleşmiş. Her ikisi de bilinen. Değil mi? Bilinmeyenler de bilinmeyen LSN'de. Onu bulmak için burayı toplayıp ne yapacağız?
180 ile çıkaracağız.
Evet. 180'den çıkartacağız. Bu işlemin cevabını da sizden bekliyorum çocuklar. Cevaplıyorsunuz. Şimdi üçüncü soru örneğimiz. Saatlerle ilgili bol bol soru vermiş kitaplar. Saatlerde biliyorsunuz akreple yelkovan da tam bir ışın örneği olduğu için saatin orta kadranını da şurayı düşündüğünüzde çok güzel açılar oluşturuyor değil mi saat?
Evet.
Saat harika bir açı oluşturuyor. Saatin bir yerden başlayıp tekrar aynı yere gelmesi çocuklar 360 derecelik açıdır. Neden 360 derecelik açıdır? Devam ediyoruz değil mi Nehir? 1, 12'den başladık, 6'ya geldik. Kaç derece oldu biliyor musunuz burası? Biliyor musunuz? Gönyemiz nerede? Ver bakalım. Bak kaç derecelik açı oldu. Başladık. Başladık ve bitirdik. Kaç derecelik açıymış?
180.
Evet, işte saatin 180 derecesi burada. Diğer tarafı kaç derece?
180.
Orası da 180 derece, değil mi?
Evet.
180, 180 kaç yapar? Biliyor musunuz?
0, 8, 8. 16'nın 6'sı elde var 1, 3, 360 derece.
16.
Yani demiştim ya hani ben buradan başladım. 12'den başladım. 6'ya geldim. Ne oldu? 180 derecelik dönüş yaptım. 6'dan başladım. Tekrar 12'ye gidiyorum. Bu sefer ters yönden. Geldim değil mi? Yine bir 180 derecelik açı yaptım. Yani aynı başladığım yere geldim. 360 derecelik dönüş diyoruz buna. Tamam mı? 360 derecelik dönüş. Yani akreple yelkovan bunu sürekli yapıyor zaten. Geliyor. 180 derece devam ediyor tekrar aynı yere gelmek için 180 derece. Yani bir tam dönüşünü 360 derecede yapıyor bunu. Dünya da yapıyor tabii ki, değil mi? Peki şimdi bize soru sormuş. Saatte çok güzel akreple yelkovan açılar oluşturuyor. Harika. Biz bunu açı ölçerimizle ölçebiliriz değil mi? Akrebimizi bir yere takarız, yelkovanımızı kovalayabiliriz. Dik açı, doğru açı. Analog saatte demiş. Yani bu yuvarlak saat 12, 1, 2, 3, 4 diye yazdığımız saat değil mi?
Evet.
İşte bu analog saatte akrep ve yelkovan açı oluştururken hangi saat dik açı ve doğru açı oluşturmaz demiş. Saat 3. Saat 3'ü yapalım mı? Saatin 3 olduğu zaman da yelkovanımız 12'de, akrebimiz 3'te. Hangi açı oluştu? Hangi açı oluştu şu anda?
90.
Hayır. Evet, 90 derece. Yani dik açı. 90 derecelik açı. Değil mi?
Hı hı.
B'ye bakıyoruz. Saat 6. Saat 6'yı hemen farklı bir kalemle gösterelim. Yine yelkovanımız tam saat olduğu için 12'de. Akrebim de 6'da. Kaç derecelik açı oldu?
180.
180, yani doğru açı oldu, değil mi?
Evet. Hı hı.
Bu da yapıldı. Saat 9. 9'a bakıyorum. Evet, akrebimi yerleştirdim. Yelkovanımı yerleştirdim. Kaç derecelik açı oldu?
90.
90 derecelik açı oldu. Bu da tamam. 12'ye geliyorum. Bunu şöyle çizelim. 12, 3, 6, 9, Akrep ve yelkovan. Saat kaç? 12.
12.
Açı var mı?
Yok.
Yok. O zaman saat 12'de demek ki dik açı ya da doğru açı oluşturmayan bir saat dilimiymiş. Anladık mı sorunun cevabını?
Anladık.
Güzel, eğlenceli değil mi saatler üzerinde açı oluşturmak?
Evet.
Evet, siz de diğer soruları cevaplıyorsunuz çocuklar.